Abdullah İbni Mesud sevgili peygamberimizin bir gün yere bir daire çizdiğini ve daire içerisinde ortaya da bir çizgi ve ön tarafa da bir çizgi çizdiğini ve o şekil üzerinden bu nedir diye sorduğunu anlatır. Ve sahabe efendilerimiz Allahu ve Resuluhu alem şeklinde cevap verirler. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Sevgili peygamberimiz der ki, ilk çizgi insandır. İkinci çizgi ise insanın emelleri, arzu ve istekleridir. Bir sonraki çizgi ise insanın ecelidir ve sonra yine insanın emeli, tuğle emeli, arzu ve istekleri vardır. Yani insanın emeli, arzuları hiç bitmez. Oysa bir gün gelecek o arzu isteklere ulaşamadan o eceli onu kuşatacak ve Allah'a döndürecektir diyor. Allah bizleri tuğle emelden vazgeçip yüzünü Cenab-ı Hakk'a dönenlerden eylesin inşallah.